Arkadaşlar hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar olsun.
Ben sana yardım et.
Bugün günlerden ne, ne oluyor?
Hoş geldiniz.
Perşembe oluyor değil mi?
Bilmiyorum ki peşem.
Şu an biz bu videoyu gece çekiyoruz bu arada.
Aynen akşam.
Aslında önceden çekecektik. Niye çekemedik? Çünkü annem bayağı dişi falan ağrıyordu. Burada Sümüş ablam muhallebi yapmış, onu yiyoruz.
Evet.
Bir de arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Sakızlı muhallebi.
Azat sen sevinir misin?
Like atın de.
Like atıp sevinir mi?
Makas makas.
Makas ha, şehri makas yapıyor.
Aynen. Aynen. Ee, bu arada soracaksınız bere niye var? Çünkü bu yüzden arkadaşlar bir saçma bakar mısınız?
Niye var?
Saç çok kötü.
Ha, saçı çirkin diye var.
Arkadaşlar.
Aynen. Saç
Ama tatlı öyle Kadir.
Arkadaşlar.
Vallahi.
Makamız burada arkadaşlar.
Evet, kamerası oradaymış arkadaşlar.
O yüzden bunu bir takayım dedim. Zaten bu soru cevap videosu bayağıdır da beklenen bir video. Ee, hem çok eskiden yaptım mı bilmiyorum zaten.
Ben de hatırlamıyorum. Videoların silindi Kadir, aklımda kalmadı.
Değil mi? Vallahi bir sürü videolarım silindi. Orada kesin vardı bir tane soru cevap.
Bu arada muhallebi de çok güzel olmuş.
Bu arada ben burada orange, aa, port, aa, elma suyu içiyorum.
Elma suyu.
Azat da şurada yanımda oturuyor. Sen de göster Azat.
İstiyorsan git abinin yanında sandalyede otur karşısın yanına.
Buraya oturacak mısın? Dur.
Ne mi?
Ha. Ee, bu arada kamera arkasında yine sağ olsun benim e, biricik anam var. O bize soruları okuyacak.
Yok.
Ben de burada size cevaplayacağım arkadaşlar.
Evet. Ee, bence önce YouTube'dan gelen sorularla başlayalım.
Hmm. Aynen bu arada e, YouTube'a community yerine şey yaptım. Video değil de nasıl diyorlar ki o YouTube'da?
Comment. Ona bir şey diyorlardı ya. Açıklama kısmı.
E, yok açıklama kısmı da değil. Böyle resim falan paylaşabiliyorum videosuz. Oraya yükledim arkadaşlar.
Commentary işte, commentary.
Aynen. Bir de Instagram'a zaten story koydum. Oradan da birkaç tane soran kişi geldi. Bu soruları oradan aldık arkadaşlar. Neyse anne başlayabiliriz istiyorsan.
Evet, başlayabiliriz. Arzu e, on dokuz seksen sekiz isimlerini de söyleyeyim bu arada.
Aldım.
He.
Seksen. Anne, anne seksen.
Hı.
Aferin seksen, evet. Sizin aileye
Anamı yeni
Tamam aferin.
o yeni yemiş.
Yeni.
Hı, tamam.
<laughs> Tamam, hadi sen içeceğini iç.
Ne? İçeceğini iç.
Ee, sizin aileye önce Rümeysa'yla kanalı, sonra sohbetli tarifler ve Kadir.
Evet. Evet.
Senin kanalına hayatımıza dokunduğunuz, dokunduğunuz gerçekten hepiniz o kadar enerjik, samimisiniz ki gerçekten ki gerçekten bizi izliyormuş ki gerçek kelimesini <laughs> kapmış bizden.
He.
Vallahi Kadir biz acayip gerçekten diyoruz. Ben de Rümeysa, geçen bir Rümeysa vlogunu izledim, belki on kere gerçekten dedi.
He, biz gerçek. Valla ben diyor mu? Ben hiç farkında değilim.
Ben çok kullanıyorum, bir de Rümeysa bak ta Arzu da kullanıyor.
Hı.
Kız Arzu vallahi be.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten çok e, takip eden biri.
Arkadaşlar, bakamız da burada arkadaşlar.
He.
Evet arkadaşlar, aileye maşallah soruma gelince demiş.
Hı.
E, iş yerinde veya askerlikte yaşadığın en ilginç olay oldu mu? Güldüğün veya şaşırdığın, yolunuz açık olsun güzel insanlar demiş.
Evet.
Şaşkınlığını dile getir Kadir. Nerede şaşırdın?
Ama aa yapma ya.
<laughs> Nerede şaşırdın?
<laughs> Ee, ilk iş yerinde başlayayım.
Ya da e, hı.
İş yerinde en şey olduğum şey Askerden sonraydı o da zaten. Böyle Laga'dayız. Laga bu arada depo. Bizim iş yerinin deposundayız.
Evet.
Bir sarhoş kadın geldi. Elinde içki şişesini açmış, onu içiyor.
Korktun mu?
Yok korkmadım dedim. Sen ne yapıyorsun burada dedim. Kadınla konuşuyorum diyor. Yo bana taksi lazım yok şöyle. Son birkaç kere dedim kadına. Çık tamam, dükkandan çık dedim.
Evet.
De hala çıkmıyor diyor. Daha hala tutturuyor, içki içiyor. O pasıyor geyikle olsa diyor içkimi bitireyim zaten gideceğim diyor. Bu arada e, deponun orada böyle dışarı var. Orada da temizlikçi firması gelmişti. O günler temizliyorlardı. Onların yanına gidiyor kadın. Onlar onlara şey sataşıyor. Onlarla yakın konuşuyor. Bir adamlar da zaten hepsi yemeğini yiyordu. Yazık yemeğini yiyip kalktı içeri geldi. Bir baktım en son kadın tüm tişörtünü falan çıkarmış. Üstü çıplak onlarla konuşuyor adamlarla. Onları he onları şey onları etkilemeye çalışıyor.
Soyunmuş mu bu arada? <laughs>
Sonra vallahi herkes gitti, bize kapıyı indirdi.
Ha. Hele cadıya bak.
Sonra kendinden gitti galiba.
Yani orada şok oldum çünkü kadın üstünü çıkarmış.
Hı. He. Vallahi ne oluyor dedim iş yerinde, Allah Allah.
Ay, evet. E, bir Aa, onu da anlat o zaman.
Daha bir dur, askerde vardı bir de. Neydi en şaşırdığım mı?
Şaşırdın ya da hayret içerisinde kaldın.
Yani hayretler içinde ne oluyor yani?
Şaşkınlık işte.
Mesela ilk şey atınca, he, askerde en çok şaşırdığım şey ilk defa roket atarla atmak oldu arkadaşlar.
İlginç yani mesela ilginç, enteresan. Ha,
Kalınlığı işte böyle seksen santim falandı. Ama yemin ediyorum hayatımda hiç öyle bir şey yapmadım. Öyle bir deneyim asla yapmadım. İşte bir o vardı, bir de askerde en çok e, el bombası falan bayağı ilgimi çekmişti.
ha, ilginçti.
O kadar.
Yani gerçekten atıyor muydunuz o, o bombayı?
Tabii küfürler şey ve gerçek bildiğin roket dağa atıyoruz, dağda patlıyordu.
E, mes el bombasını çektin attın mı öyle? O.
Bak el bombasını böyle bir yerinde tutuyorsun, yanında da komando var, omuzundan tutuyor.
He. Ha. He.
Çekiyorsun, zaten tuttuğunda daha bir şey olmuyor.
Ve.
Onu sonra böyle uzun şekilde fırlatıyorsun, o seni tutuyor aşağı atıyor. Duvar var çünkü önümüzde. Duvarın arkasına bir saklanıyorsun, o da arkada patlıyor.
Ha. Ay ilginçmiş gerçekten.
İşte bayağı ilginç, en çok hoşuma giden şeylerden biri de oydu. Aynı oyundaki gibi.
Evet. Aynen. Şimdi Ezgi'ninkine geçelim. Ezgi Aydın demiş ki hangi konularda kendini büyütüyorsun, überschätzen ve hangi konularda kendini güç, küçümsüyorsun? Yani kendine güvendiğin konular ve kendine güvenmediğin konular, öyle anlatayım anlat, anlamak için.
Vallahi ne ki hiç düşünmedim bunu.
Yok mu hiçbir şeyin yok mu? Kendine ne güveniyorum ne güvenmiyorum mu? Ortada mısın?
Kendime güvendiğim konular şey, Verantwortung vermek kendime. O ne oluyor Türkçe'de?
Ee, sorumluluk, sorumluluktan.
Aynen, sorumluluk almaya güveniyorum kendimde.
Evet, sana bir şey dediğimde ardına yapıyorsun, bu doğru.
Aynen. Güvenmediğim şey, vallahi onu aslında sizlere sormak lazım. Ne?
Açken kendine güvenmiyorsun Kadir Bey, sinirli oluyorsun.
Aynen. Açken çok değişik bir insan oluyor.
Yani bilmiyorum belki bu <laughs> e,
Vallahi açken harbi ben ben değilim. <laughs> Hani diyorlar Snickers ye.
aynen o. Ee, Özlem e, B R N de demiş ki vallahi severek takip ediyorum kardeşim, seni çizgini bozmadan devam et. Türkiye'den selamlar demiş.
Ha, soru değildi ama yine de Türkiye'ye selamlar olsun.
Aha.
Hangi ilde olsaydı onu da yazsaydın oraya da selam yollardık.
Ee, bir soruya geçiyoruz diğerine. Ezgi Aydın'dan yine gelmiş. Özel bir soru demiş. Can abinin
Allah Allah.
Yapma yok.
Ailenize sonradan katılmasının zor ve güzel tarafları nelerdi? Mesela diyor ki hani ilk geldiğinde neler yaşadın ve sonra iyi tarafları ne oldu?
Hı hı. Bence o zaman kötü tarafından başlayalım.
Evet.
Ee, en zoru şey şey oldu. Mesela e, Can abi biz de ondan önce tek bir kere mi görmüştüm? İki kere görmüş.
Evet.
Ya bir maksimal iki.
Bir de o zaman küçüktü Kadir daha çok.
Aynen. Vallahi küçüktüm çünkü e, garip geliyordu evde başka birinin daha yaşaması böyle büyük bir adamın.
Bir de anneni paylaşmak.
Aynen e, öyleydi.
<laughs>
İyi yanı da e, sonradan işte yani geldiği andan beri bize sahip çıkmasıydı. İyi yanı da o yani. Böyle kısa cevaplar vereceksem böyle veririm.
Evet. Ee, Dilek Halil demiş ki selam ablacığım, benim sorum yok. Hep mutlu olun inşallah, Almanya'dan sevgiler. Allah razı olsun.
Eyvallah. Selamlar.
Ee, Gül de, Göner de demiş ki ilerideki hedeflerin neler ve e, ne yapmak istersin, hayallerin yani demiş.
Valla diğer atacak adımım işimden istifa etmek. <laughs> Çünkü bayağı da zaten istifa etmeyi düşünüyordum. Başka bir işe girmek istiyorum arkadaşlar.
He.
Ee, öyle yani ilerideki hedefler de valla pek bir hedefim yok. Öyle yaşıyoruz.
Gamze de aşağı yukarı aynı şeyleri sormuş. Aha, mutfakta o da, o da demiş hani maşallah çok efendisin. Hayatta beklentilerin var ve nelerdir? O da aynı işte, aynı deminki sorunun.
Yok, beklenti yok. Hiçbir şeyin beklentisi yok.
<laughs> Yani akışına bırakıyorsunuz diyoruz değil mi?
Aynen. Ne olursa olur.
Evet, şimdi Erhan demiş ki birinci soru.
Bakayım.
Can abi ne iş yapıyor? İkinci soru, arabanın tamiri ne durumda?
Hı hı.
Üçüncü soru, Can abi ne zaman kanal açacak? <laughs>
Üçüncü soruyu Can abi asla ve asla kanal açmayacak. Bu.
Zor zor bizim kanalda çıkıyor.
Aynen. Ee, birinci soruya gelirsek e, met- e, metal fabrikasında çalışıyor. Büyük bir fabrika.
Jant bir arabasında.
Aynen. Orada çalışıyor.
Arabalara jant yapıyor Erhan.
Aynen. Üç, ikinci soru neydi? Aa, benim arabam durumu.
Ya.
Benim arabam da şu an e, sanayide tamir oluyor inşallah.
Ameliyat mı oluyor Kadir?
Aynen ameliyatta şu an ve vallahi ya iki, bir buçuk haftadır falan orada bir haftadır.
Bir çıkamadı yoğun bakımdan ya.
Mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar çünkü hem masrafı olsun hem de arabada tamir edecek olan şeyler olsun bayağı yüksek.
Canın sağ olsun.
Aynen can sağlığı.
Evet, hemen geçelim. Çiğdem Arık demiş ki zamanı geri alabilseydin hayatında değiştirmek istediğin üç şey ne olurdu?
Üç şey. Vallahi üç şey bilmiyorum da bir şey var. Orada kesin mesleğimi değiştirmek isterdim.
Aynen, başka bir meslek mi?
Lanet olsun o girdiğim güne.
<laughs> Öyle deme, yine de çok şükür et.
Öyle buna da çok şükür de yani başka...
Bak onun sayesinde mesleğini bitirdin. Şu an diploman elinde, ehliyetin cebinde, parasız ehliyet aldın o mesleğin sayesinde.
Ee, doğru o da doğru.
Şükret, şükret.
Aynen şükür ediyorum da ama değiştirseydim e, araba tamircisi olmak isterdim.
Ha, çünkü araba kaza yaptı ya, çok pahalı, onun için <laughs> tamirci oldu.
Aynen. Öğretmenin zamanında beni korkutmasaydı, ah, ah ismini unuttum da şu an.
Ee, neyse, evet, tamirci olmak istermiş Kadir e, ustamız.
Beni korkutmasaydı zamanında. Ya da Tişla. Marangoz.
Şimdi e, şimdi bunun ismini nasıl okuyayım? M R M M harf harf diyor ki sorum Alman e, bir kız ile evlenir misin?
Hı hı.
Ailenizi çok seviyorum. Hepinizi severek izliyorum. Türkiye İstanbul'dan sevgiler selamlar demiş.
Alman kızdan evlenir miyim diyor.
Evet.
Yani eğer Müslüman olursa ya birbirimizi seversek neden olmaz?
Yani nasipte varsa ben öyle bir e, şeye karşı değilim.
Değil mi? Aynen, Müslüman olduktan sonra
Kurban olduğum Rabbim, e, tabii ki bu konuda erkekle çok farklı ve kadınlarda daha çok dinimiz fark gösteriyor. Mesela erkek e, direkt Müslüman olmadığı bir bayanla da evlenebiliyor ama kadın evlenemiyormuş. Yani onu tam açıklamasını bilmiyorum.
olmuyor mu?
Şimdi bir şey yanlış bir şey de söylemeyeyim ama e, genelde öyle diyorlar.
Ha. He. Ha, vallahi o kadarını ben pek biliyorum ki kadın Müslüman olursa sorun yok.
Bilemeyeceğim o kadarını. Ama bana göre sorun yok. E, evlenebilir yani.
Ha bu arada Türkiye'den mi selam yollamıştı?
He, İstanbul herhalde.
Aynen, Türkiye'de selamlar. İstanbul.
Evet, güzel İstanbul'umuz.
Tamam, İstanbul'a
E, Mehlesen Sina sormuş. Aslında okuyayım, sakıncası yok. Cevap vermek istersen verirsin, vermek istemezsen e, vermezsin.
bakayım tamam.
E, yazmış ki babanla görüşüyor musun? Görüşüyorsan bile özlüyor musun? E, kırgınlığın var mı? Cevap verirsen sevinirim demiş.
Ha. Aa, bayağı babamla bayağıdır görüşmüyorum. En son vallahi ne zaman gördüm de hatırlamıyorum. Yolda bir denk gelmiştik herhalde bir iki sene önce falan. Ee, özlemim bazen arada bir e, baba özlemi geliyor. Evet. Ee, üçüncüsü neydi?
E, işte ha kırgınlık var mı?
Yok, kırgınlık. Ben niye kırılayım ki? Yani
Yani olmayan bir şey için kırgınlık.
aynen.
Maalesef. Evet. E, şimdi hemen geçiyoruz Meyrem'in sorusuna. Mesleğiniz ne ve ileride ne gibi olarak iş yapacaksın demiş. İlerideki meslek düşüncen.
Am, ilerideki meslek daha çok açık arkadaşlar. Daha ne yapacağımı bilmiyorum eğer istifa ettikten sonra.
Evet.
Ama e, şimdiki mesleğim e, markette e, şey mi yaptım? <laughs> Aslında nasıl kapıyı geri kapattım. Meslek ne oluyor Türkçe'den?
İşte meslek, Beruf, yani bir daha Beruf ne yapmak istiyorsun?
E, ha ve meslek. Aynen e, şey e, markette, Avusturya'da Spar marketinde meslek edindim. İşte öyle ya.
Evet.
Daha gelecekteki mesleğimi bilmiyorum maalesef.
Yani. Ee, Gülsüre e, İrgenderova'da demiş, e, Azeri herhalde. Selam yolluyoruz.
Selamlar.
Gelecekteki sevdiğin insan nece bir olmalıdır? Haşımır mısın yazmış.
Ne?
Kışkanır mısın yazmış.
Ha, kıskanırım.
Ha, kıskanır mısın? Ben onlar onun yazdığı gibi okumaya <laughs> çalıştım.
Valla ben o kadar kıskanç değilim. Tabii ne kadar bağlı olduğuma da bağlı o kişiye. Yani şu an mesela düşünsem kıskanç değilim derim kendime. Yani o a- a- aşırı abartılı kıskançlık yerine göre.
Bence de değilsin o kadar. Hani kıskançlık e, çok başka bir şeydir bana göre.
Böyle eve kitlemeler.
E, bir kadını özgür bırakmak da çok farklı bir şeydir. Yani gereksiz yere e, o insanın size bir hatası, bir kusuru yoksa giyinmesini, e, arkadaşlarıyla gezmesini, etmesini kıskanmak bence çok çok yanlış bir şey.
Aynen. Ah, aynen. O biraz davarlığa geçiyor sanki.
Aynen ve ben beni karşında bulursun Kadir, öyle e, alacağın kızın giyimine, kuşamına, gezmesine karışırsan tabii ki her şey çerçeve e, içerisinde olmalı bu kıskançlık.
Hı. Ee, aynen. Ya.
Yani iyi. Senin o huyunu çok seviyorum.
İşte öyle. He, light.
Gerçekten öyle. <laughs> Light erkek her zaman iyidir.
Yo neydi? Ee, ne- nasıl biri olmalı? Valla karakteri falan yerinde olsun yeter valla.
Ee, Lara Nurşen de deminki soruyu sormuş. Ona zaten cevap verdik Lara'cığım. Ee, duymuşsundur.
He.
Ee, S. Gengöre demiş ki habt ihr wild mal vor in einer Großstadt umzuziehen?
Valla em, planım.
Hani Türkçesinde söyleyeyim, diyor ki e, büyük bir şehre göçmeyi planlıyor musunuz?
İsmi Türk müydü?
S. Gengörü yazmış.
Bence Türktür yani. Türkçe demiş.
Türktür de belki Türkçe bilmiyordur, Almanca yazmıştır.
Biliyordur, biliyordur. Yoksa o yazdığım cevabı anlamaz. Türkçe yazdı. Türk bence. Also nein, wir haben nicht vor, in so eine Großstadt umzuziehen. Senin var mı anne?
He. Valla ben de bir gidiyorum geliyorum arasında.
Hani sen bir arada Viyana falan şey diyordun.
Evet, bir ara gitmek istiyorum, bir ara sonra korkuyorum geri köye gitmek <laughs> istiyorum.
Bence köy huzur anne.
Yani aslında kader, kader insanı nereye götürürse oraya gidiyorsun.
Valla ama bence köyde biraz şehrin dışında kal. Mesela bu genç yaşta ben şehirde oturmak isterdim mesela. Yani şimdi taşınsam bir şey demezdim ama ileride kesin böyle köy hayatı falan iyi olur.
Ama, ama işte ben istemiyorum. Aynen. Evet, ondan sonra Züleyha Uğur da demiş ki ne iş yapıyorsun, hayallerin neler? Ona benzer soru gelmişti zaten.
Ona da cevap verdik Spar'da meslek edindim diye oradayım daha hala.
He. Ee, Seval Öztürk, senin sorunda ya, aynı sorular vardı ve cevapladı Kadir.
He.
Oradan dinlersen seviniriz. Evlenmeyi düşünüyor musun Gülten Özdemir demiş.
Vallahi şu an evlilik kafamda yok arkadaşlar. Ben şu anki tek derdim araba. <laughs> Arabam bir tane sanayiden çıkarmak tek derdim. Ama vallahi aynen nasip kısmet, ne zaman nerede ne zaman evleneceğimizi bilmediğimiz için bilemiyorum.
Ee, ama yine de bilemeyiz, nasip kısmet Kadir. Gitmiş saklanmış, git bul.
Ama şu an böyle düşününce evlenmek daha erken benim için.
Evet, e, Rüvey, e, Rüveyye Muazzede demiş ki Azerbaycan'a Bakü'ye gelmek ister misiniz demiş.
Vallahi aslında bir Azerbaycan turu gelir anne, biliyor musun ikimizden?
Abi de Azerbaycan'dan selam istemiş aynısı Rüveyye.
O zaman Azerbaycan'a selamlar.
Azerbaycan'a selamlar, sevgiler.
Ama gitmek isterdim.
Ben de çok istiyorum.
Böyle komşu, kardeş ülkemizi bir görmek isterdim yani.
Vallahi ben de çok istiyorum. Onların mantılarını da falan.
Vallahi.
Uuu, leka leka.
Güzel mi?
Oo, Azerbaycanlar çok güzel.
Ha, vallahi inşallah bir gün gideriz anne.
E, hingel mingel yapıyorlar Kadir.
İnşallah bir gün gideriz.
Selda Güneşçim demiş ki e, yine aynı şeyle ilgili. E, baban hiç sizinle iletişim kurmak istiyor mu Ka- Kadar Kadir oğlum?
Yok.
Hayır. <laughs>
Bu arada zaten e, çoğu şeyden böyle en çok merak edilen iki üç şey var. Onlardan bayağı soru gelmiş anne.
Evet, onlardan gelmişler.
Aynen.
Kadir, senin sevgilin var mı?
Yok.
Yokmuş. En sevdiğin çikolata nedir Kadir?
Yalan yok yok. Vallahi şu anki en sevdiğim çikolata e, markası mı acaba ya da hangi tür mü?
Büşra sormuş ona da. He.
Bence markasıdır değil mi?
Aynen. Ay, ismi yani.
Vallahi en sevdiğim marka Milka.
Evet, Hatice demişti. Hatice Fatman. Kadir senin sevgilin var mı demişti. İsimlerini unuttum okumayı.
Yok. Yok.
Ee, Print Tepes de demiş ki Kürtçe konuş, konuşup anlıyor musun demiş.
Vallahi biraz konuşabiliyorum.
Sen Kürtçe konuşuyor musun? Ben hiç duymadım Kadir.
Ee, Kurmancı zanı.
Ha, o kadar. <laughs>
<laughs> <laughs> İşte tek biraz biliyorum böyle ismimi söylemeyi falan, nasılsın falan.
Ay. Saklan saklan, koltuğun arkasına saklan.
Sonra pek bir şey de anlamıyorum zaten. Tek konuştuğumu anlıyorum o kadar.
Ee, Selvin Aslan da demiş ki kız arkadaşım var mı Kadir, kaç yaşındasın?
Ben e, iki bin üç doğumluyum, on dokuz yaşındayım.
He. Yine demiş ki Tuğba da demiş ki kız arkadaşın var mı?
Yok.
Mehmet Ulaş demiş ki Sibiş saklan saklan, kaç doğumlusun, doğum günün ne zaman yazmış.
Aha. Ha onu da dedim. E, iki bin üç doğumluyum. otuz bir Mart iki bin üç işte.
Evet, Mehmet Ulaş'ın şeyini de sorduk, doğum gününü sormuştu.
Bu arada Instagram'a mı geçtik? Bana mı öyle geldi?
Yok, daha oradayız ama bu son sorumuz.
Ha daha YouTube'da. Tamam.
Ee, Leyla Boz demiş ki Aksaray'ın kendisi ve köyleri olmak üzere hepsi Kürtçe konuşuyor mu? Bu sorumu daha çok annen cevap verir. Yes.
Vallahi çoğu zaten şey kurmancı değil mi? Aksaray'da Kürt.
Ee, evet, Aksaray'ın e, Aksaray kendisi hiç Kürtler yok kızlar.
Zaza Kürt.
Normalde Aksaray'da Kürt yok ama orada yaşayanlar hep eski zamanda göçmenler. Hani ben de tam doğrusu nereden geldiğimi bilmiyorum.
Aynen. Bilmiyorum.
<laughs> Babam da bilmiyormuş.
Aslında öyle şey var biliyor musun anne?
E, bu, bu, aratabiliyormuşsun aslında.
D N A testi yapıyorsun, aratıyor.
Ben bir daha Türkiye'ye gidince soy ağacımı aratacağım.
Yo internetten de yapabiliyor.
Gerçi çok merak ediyorum. Na yalan orada. Gerçek mi?
Na valla test falan geliyor nereden falan hep çıkıyor.
Vallahi.
Kuzen belki buldur birkaç tane.
Kadir aklıma koydun sen, ne, bunu araştırmam lazım.
Valla ben sonra bakayım öyle çünkü tüm şey ülkelere oluyor.
Evet. Ee, işte köyleri de Kürtçe, Zaza e, dilini konuşuyorlar çoğu köylerde ve herkesin Kürtçesi de farklı.
Aynen.
Hani mesela ben Gültepe'liyim, benim Kürtçemin şivesi başka, e, Karakoyun başka konuşuyor ya da işte Sarmalılar başka konuşuyor. Öyle bir sürü köyler var ve herkes kendine göre bir şive uydurmuş, o şekilde konuşup gidiyorlar, geçiniyorlar yani.
Aynen öyle. Zaten çoğu da hep valla kardeş ben zaten hiçbir şey anlamıyorum da ben tek Türkçe konuşuyorum.
Evet, şimdi de Instagram sorularına geçtik.
Aynen, şimdi Instagram'dan gelen sorulara geçiyoruz arkadaşlar.
Ee, Melisa Seçici demiş ki boyun kaç? Kadir boyun kaç?
Boyum bir seksen olmaz. Ya bir yetmiş dokuz ya bir seksen. Yani o kadar da uzun boylu değilim.
Ha.
Tek annemin yanında biraz uzun duruyorum. Çünkü annem ki tam bir buçuk.
Ya anne yazık, anne bir buçuk olduğu için çok siyah.
<laughs> Annem bir buçuk olduğu için.
E, hemen e, e, ismi çok karışık biri demiş ki you ran low for moti kaplet.
Hı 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 hı.
Sevgilim var mı demiş, onu zaten cevapladım.
Yo, sevgilim yok.
Seda Yanbul demiş ki araba ne ne oldu şimdi ne, ve ne yapmayı düşünüyorsun demiş.
Vallahi araba işte önce dediğimiz gibi e, tamirde.
He.
Onu bekliyoruz çıkması.
Biri yine demiş ne zaman evleneceksin Ali Gedeli demiş.
Evlenmeye daha var. Evlenmeye.
E, A nokta F R H demiş ki kesin Ferhat'tır ismi. Okuyabildim.
Ha Ferhat he.
Hayatındaki en büyük pişmanlığın demiş.
Vallahi en büyük pişmanlığım ne ki? Vallahi böyle bir büyük pişmanlığım yok. Tüm hatalardan zaten öğreniyoruz arkadaşlar. O yüzden de pek bir şey pişman değilim ya.
E, Seval Gürkan demiş ki gerçekten ha, evet, hız, hız yaptığına pişman ve dikkat etmediğine.
Belki arabayı biraz hızlı kullanmadığıma pişmanım olabilirim. Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ona biraz pişman olabilirim.
Ay. Seval Gürkan da demiş ki gerçekleştirmek istediğim bir hedef var mı Kadir? Ki de o soruya da.
Aa, vallahi onu zaten e, Rümeysa'dan ve Simiş'le video çekmiştik ya.
Kim beni daha iyi tanıyor? Galatasaray maçına gitmek isterim arkadaşlar. Stadyuma, İstanbul'a.
Evet. Heh.
Ya da dün biraz Kore'ye de baktım, oraya da gitmek istiyorum vallahi.
Şimdi abi şimdi öyle bir soru gelecek şimdi sana.
Kore. Vallahi gelecek bakayım.
Ee, dur bir. Ee, Beyza Demir demiş ki hangi kardeşinle daha iyi anlaşıyorsun?
Vallahi ben en çok kimle iyi anlaşıyorum ya? Bence Rümeysa'yla. Çünkü ev, evlendi ya.
En çok onunla mı?
Evimiz değil ya artık, en çok ondan iyi anlaşıyorum galiba.
He, ona daha çok.
Ama hepsinden iyi anlaşıyorum ki.
Yani en çok doğru, hiç sizin dövüştüğünüzü görmedim.
Aynen, eskiden bayağı kavga ediyorduk da.
Ya çok küçüktünüz. Simiş seni çok eziyordu Kadir.
Aynen. Ee, vallahi şimdi o zaman neyse.
<laughs>
<laughs> Yok ya ama şimdi valla aynen bir şey Frieden sağlandı ya.
Ama şimdi acayip anlaşıyorsunuz. Hiç dövüşmediniz. Aynen. Barış sağlandı.
Barış sağlandı.
<laughs> Aynı yine Beyza sormuş. Bir yerde tatil yapmak imkanın olsaydı orası neresi olurdu demiş Kadir.
Valla imkanım olsaydı Kore olurdu, Kore.
Evet, daha dün diyordu ki anne Kore'ye gidelim mi?
Valla dün çünkü video izledim, biletlere de baktım hatta. Gidiş geliş kaç?
He.
altı yüz euro mu neydi bir diye bak.
Ee, kızlar ama gerçekten e, arkadaşlar diyeyim, sen kanalında öyle diyorsun ya.
Aynen, ben hep arkadaşlar.
Ee, şey Azat olmasaydı emin olun ben şu an Kadir'le giderdim Kore'ye bir haftalığına.
Valla o Kore ne manyak bir yer anne ülke.
E, çünkü Azat niye bana engel olur? Azat aslında olmaz ama e, on saat bir uçak yolculuğu var değil mi?
Na İstam Viyana'dan İstanbul'a gidiyorum.
Sen dedin ya. He.
Ya on on beş saat olması lazım.
Ya toplam sen on saat dedin.
Ay yok, on saat dedim değil mi? Aynen aynen.
İstanbul'dan da on saat uçacağız dedin.
İstanbul'dan Seul'a on saat.
Evet, buradan bir üç saat zaten oradan oraya gidiyorsunuz. Oradan oraya çok sıkıntılı ama Azat böyle bir akla erdiği zaman o zaman daha rahat oluruz.
Hı hı.
Hani beşik meşik olmadan.
Aynen, çünkü on saat uçakta.
Aynen, çok sıkıcı.
Abi vallahi veremediler biz.
Yani çocuk için <laughs> kendimizi camdan da atamayız.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Ama çok eğlenceli olacağında adım gibi eminim.
Aha. Aynen.
Mutlaka yapmamız lazım.
Vallahi o böyle ışıltılı falan çok güzel.
Şöyle e, Azat bir dört beş yaşına girsin öyle gidelim.
Aynen.
Hani o zaman her şey yürüyor ya.
Vallahi gidelim. He.
Yükü üstümüzde olmaz beşik meşik.
Gitmek isterim yani Kore'ye.
Evet, e, hemen sonraki şeye geçelim. Büşra Ola demiş sevgilin var mı? Yok demiştik.
Yok sevgilim.
Kaç yaşındasın? Onu da söylemiştim.
He, onu da söyledik.
E, Eylül Silal demiş ki hayatında değiştirmek istediğin bir şey olsa ne olurdu demiş.
İşte o- onun da zaten cevabını verdiğim gibi şey, mesleğimi değiştirmek isterdim.
Evet, e, yazmış ki yine aynı kişi soruyor.
Hı hı.
Hayatın boyunca bir kızı sevip de merak içinde nerede ne yapıyor diyerek düşündüğün biri oldu mu? Yani sevip de kavuşamadı. Hani içinden bazen kendi kendine gelin güvey oluyor ne aşk yaşıyor.
Ha, platonik mi dedim diyorsun?
He. <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Bay- Çok eskiden olmuştu. Bayağı kilolu halimde kimse bakmıyordu ya bana anne. Orada bir kere olmuş, evde içim içim yiyordu vallahi.
Yazık. Vallahi hep bu kızı mı düşünüyordun?
Ee, ama işte zamandan geçiyor.
Aman yazık annesi kurban. Evet, evet e, Güneş Selda yirmi beşte demiş ki asker oğlum, oğlu askerdeymiş.
He.
Selam söyle Kadir oğluma, Adana'da yapıyor. Serhat Güneş ismi.
Valla Serhat Güneş sana selamlar olsun.
İyi tezkereler.
Hayırlı tezkereler. Aynen.
Amin. İnşallah Rabbim tez zamanda bitirir.
Amin inşallah. Tez zamanda ailene kavuşursun.
Evet, e, Zehra Aksoy da demiş ki e, Aksaray'a en son ne zaman gittin? Ben de Aksaraylıyım demiş.
Ne zaman gittim? Ne zaman gittim? Geçen sene değil. Ondan önceki sene mi gittim?
Üç sene mi oluyor?
Ya iki bin yirmide gittim ya iki bin on dokuzda gittim.
Galeriye başlamadan gitmiştim.
Yok yok, Leare'deydim.
İlk senesindeydin ama.
Bence iki bin on dokuzda aynen.
Evet.
Aynen iki bin on dokuz olabilir.
Kızım mu? Kizumi-san. Bu isimleri nereden buluyorsunuz? Allah'ınızı severseniz ben okuyamıyorum.
Ne sormuş?
Hayatında biri var mı? Aşk meşk olayları işte ha, hadi Kadir anlarsın demiş.
Yo, aşk meşk işleri yok.
<laughs> Ee, Mirax Demir de demiş de hayatta asla affetmeyeceğin dediğin şeyler neler?
Mesela neyi affetmem? Aldatılmayı affetmem mesela.
İhanet.
Aynen ihanet. Zaten aynıya gelmiyor mu aldatılma ihanet?
Aynen ihanet, aldatma işte.
Değil mi?
Yani o, o hayatta tek affedilmeyecek bir şeydir bence.
Aynen. Aynen onu affetmem.
Ee, Selvinar Aslan da demiş ki kız arkadaşın var ha, onu da dedik.
Aynen.
Babanla görüşün onu da dedik.
Onu da dedik. Zaten çoğu dediğim gibi hep aynı.
İtilizin, e, İtilizin Türk bir şey demiş. Türkiye için tatil planın var mı? Mesela Karadeniz turu. Oo, çok isterim.
Valla her şey isterik biz.
<laughs>
<laughs> Her yere gelmek isterik. Yok ama valla e, planda işte bir tek İstanbul turum var.
İnşallah.
E, hem İstanbul'u gezip hem de Galatasaray maçına gitme turu var. Bu sene kışın biraz zor. Malum arabadan bayağı e, masraf çıktığı için. Ama belki diğer senenin ilk ayları falan olabilir.
Evet.
Mesela birinci ay, ikinci ay olsun.
Ha, evet.
Gidebilirim.
Şey demiş ki Nidriz'in demiş ki nasıl tip kızlardan hoşlanırsın Kadir?
Valla öyle tip, nasıl tip? Benim için böyle karakteri daha önemli.
Nasıl tip kız? Aynen.
Yani dışta tabii önemli. Yani yarı yarı diyeyim. Hem dışı iyi olsun, yani kötü anlamayın bu arada.
He. He.
Hem dışı hem de karakteri. Çünkü eğer dışı güzelse karakteri kötüyse ne yapayım?
Aynen.
Değil mi?
İç ve dış bir olsun.
Aynen.
Ali nokta S C C demiş ki daha çok videolar gelsin bro demiş.
İnşallah bro.
Ee, A nokta Ferhat da demiş ki kazak kimden Kadir?
<laughs> O şey kazan diyor var ya, Ferhat da çok sordu ya.
O Kelvin ne?
Aa, şey em, neydi Kalkani o şey diğer videoda hatta fotoğrafını eklerim şu an.
Kani kani. Ee, Can o kazaklara ne diyordu?
Ne diyordu? Bir şey diyor, Türkçe isim lakabı diyor değil mi?
Kamil Kamil.
Kamil. <laughs> Aynen Kamil Kazan. Vallahi çok e, sevdiğim kişiden bir hediyeydi. Onu da buradan teşekkür ederim.
Sevdiği bir arkadaşından hediye.
Aynen.
Ee, Kara Rak Koyun demiş ki Kader Kader Ak Koyun demiş ki annene bayılıyorum.
Ne demiş?
Çok severek izliyorum onu. Çok se- sevdiğimi söyler misin? Allah razı olsun Kadercim.
Aha direkt annem okudu yorumunu.
<laughs> Direkt direkt var bana geldi mesaj.
<laughs> Aynen. Direkt sen okudun.
Ondan sonra e, ne var bu da? Silait da demiş ki hayatında biri var mı, olmasını ister misin demiş.
Vallahi şu an bir yok. Olmasında işte nasip.
Nasip de varsa
Kadir bitti herhalde soruları.
herhalde bitmesi lazım.
İnşallah okumuşumdur.
Aynen bitti herhalde.
Ya okudum herhalde ya hepsini. Okuyamadıklarım varsa da kusura bakmayın artık.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
E zaten çoğu birbirine benzeyen sorularda e, cevap vermedi zaten var.
Aynen. Tabi sorularınız varsa yorumlara yazın, ben e, elimden geldiği kadar yine size cevap vermeye aynen vermeye çalışırım.
He, ara ara videoların.
Umarım bu videoyu da beğenmişsiniz arkadaşlar. Annem yine çok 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 teşekkür ediyorum. Teşekkürler annem.
Rica ederim. Belki fazla karıştım da biraz çenemle olabilir.
Yok bir şey olmaz ya.
Kadir niye biliyor musun ya? Vallahi ben çenemi tutamıyorum kamera açık olunca.
Vallahi anne ben de arkadaş ortamında tutamıyorum çeneyi.
Vallahi.
Hele okulda bir görsen abo.
Kadir ben sen neyi merak ediyorum? Sen de nasıl bir video bekliyorum Kadir? Ben olarak yani ilginç.
Nasıl?
E, sen şimdi senin arkadaşların da çok komik ya.
Nasıl?
Sen de komiksin. Bir gün arkadaşlarını ikna etsen de böyle bir güzel e, sohbet arkadaş videosu gelse.
Bak nasıl değil mi? Bak anne hep konuşuyoruz gülüyoruz.
He.
Kamera açılır açılır herkes. Hı.
Ama sen kamerayı söylemezsen de oraya indirsen.
İşte ama görüyorlar onlar anlıyor. Cin göz hepsi. Tek Yusuf konuşuyor kamerada.
Ses, ses kayıtlarını yap.
<laughs> Tek Yusuf komikçe konuşuyor.
He.
İşte öyle anneciğim.
Öyle işte yani bir gün denk getirirsin inşallah da bir çekersiniz.
İnşallah inşallah.
Çünkü gerçekten çok temiz arkadaşları var.
He.
Ve çok komikler. Böyle resmen zaten yüzlerine bakın gülersiniz.
Vallahi gül gül ölürsünüz. <laughs>
<laughs> Ama videoya çıkmıyorlar. Onlar da can gibi bir sene uğraşır herhalde.
Video onlar da üşengeç. Aynı. Burak böyle yavaş yavaş alışmaya çalışıyor. Yusuf zaten ilk günden alışır.
Alışıyor mu azıcık? O seviyor.
Yusuf böyle komik ya zaten hep.
Bence Burak'ı da biraz daha kandır.
Aynen Burak biraz o hallederim onu.
Evet.
Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda Instagram linkim var, takip ederseniz çok sevinirim. Anneciğim sen bir şey diyecek misin?
Beni de kattığınız için e, sorulara ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Diğer videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanetsin. Bay bay.